Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem Korkut. Arkada da Ecem var. Kardeşim görünüyor artık, onu da tanıtalım. Bugün Kuşadası'na gidiyoruz, tatile gidiyoruz. O yüzden videoyu başlatayım dedim. Yine evden alelacele çıktığımız için çıkarken başlatamadım. Evet, videoya bir başlangıç yapmak için yoldan sizi haberdar edeyim dedim. İstikamet Kuşadası bugün. Bugün değil, 3-4 gün oradayız. Bu bir tatil vlogu olacak. Şu an yoldayız. Yol sesi geliyorsa kusura bakmayın. Ecem'i de almamaya çalışıyorum ama mecburen alıyorum. Neyse, birazdan diğer görüntülerde görüşürüz. Şimdi Nazilli'deyiz arkadaşlar. Burada biraz trafik var. Hep zaten böyle oluyor ışıkları. O yüzden burada vakit kaybediyoruz biraz ama biter birazdan. Herhalde şehir içinden çıkınca akar trafik. Burada ışık çok olduğu için biraz vakit kaybedici oluyor. Şimdi otobana çıktık arkadaşlar. Otobandan ilerliyoruz. Cama da kuş pislemiş. <laughs> Biraz kötü bir görüntü, kusura bakmayın. Buradan sonra yol rahat. Zaten otobandan çıkınca da çekerim size. Şimdi arkadaşlar Germencik gişelerinden geçtik. Hala otoyoldan devam ediyoruz. Çok az bir yolumuz kaldı ama bu otobanı size göstermek istedim. Böyle iki tarafı ağaçlık. Muğla yollarına benziyor biraz. Güzel bir otobanmış. İzmir otobanının etrafı böyle değildi. Şöyle biraz çekeyim sizin için. Bu tarafa geleceklere de fikir olur hem. Arkadaşlar ben yol çok iyi olunca size gişelerden çıktık demişim. Sonra bir de otoban demişim. Otoban değil, normal otoyol. Ama güzel bir yolu var yani, otoban gibi. Gayet rahattı. Şu an çok ciddi bir trafik var arkadaşlar. Söke 7, Kuşadası'na 30 kilometre kalan noktadayız. Ama anlamadım yani, İstanbul'da hissettim kendimi. Çok yavaş ilerliyor. Kaza mı oldu yoksa tatil beldelerinin girişi böyle mi? Anlayabilmiş değilim. Birazdan sizi haberdar ederim yine. Kuşadası'na geldik arkadaşlar. Yazıyı biraz geç çektim. Navigasyon da açık olunca telefon algılayamadı.
500 metre sonra sola dönün.
Neyse, Kuşadası yazısını gördünüz. Şimdi kapatabilirim çünkü navigasyon açık oteli. Bir dakika konuşayım sizle. Şimdi rezervasyon işlemlerini yaptırdık. Odaya çıkacağız, yerleşeceğiz. Bugün de hiç makyaj yapmadım, uyuyamadım. Biraz kötü çıkıyorum, kusura bakmayın. Birazdan size odayı ve oteli de gösteririm. Bu arada şöyle bir tanıtım şeyi verdiler. Onu okuyacağım çıkınca. Yemeğe de yetişmek istiyoruz. Bakalım ne yapacağız. Odaya çıkma, odayı açma derken yemeğe indik arkadaşlar. Yemek saatini kaçırmamak için şöyle aldıklarımızı göstereyim size. Açık büfe olunca maalesef biraz abartılıyor. Daha sonraki öğünlerde size restoranta da gezdiririm. Şimdilik bu şekilde yemek yiyoruz. Evet, şimdi yemeğimizi yedik geldik arkadaşlar odaya. Az önce odayı çekmemiştim. Size bir odayı göstereyim. İlk başta kapıdan girer girmez banyosu var.
Şöyle bir küveti var. Küvetli bir banyosu var. Burada da ben varım. Burada lavabosu var. İşte sabun, duş jeli, saç kremi, ondan sonra katı sabun falan hepsi var. Sabun demişim pardon, şampuan. Hepsi mevcut. Saç kurutma makinesi var. Yani temizliği bence çok temiz değil. Bilmiyorum, başkalarına temiz gelebilir de biz biraz takıntılıyız bu konuda. Daha sonra şöyle ilerlediğimizde burada valizleri ve ayakkabıları koymanız için bir ünite mi diyeyim, raf mı diyeyim, öyle bir şey yapmışlar. Burada şöyle bir çalışma masası ya da makyaj masası var. Burada büyük bir aynası var. Yine ben varım burada. Burada da mini buzdolabı ve televizyon var. Kliması burada. Şurada böyle iki adet yatağımız var. Kardeşimle birlikte kalıyoruz odada biz. Yataklar falan, yani bilmiyorum, o da gayet iyi. Eşyalar eski değil. Gayet hani kullanılabilir durumda. Şurada bir adet tekli berjeri ve orta sehpası mı diyeyim artık. Önünde sehpası var işte. Bir adet tekli berjer ve sehpa var. Balkonu burada. Şimdi balkonu açmıyorum. Balkonu açınca klima kapanıyor çünkü. Ancak balkonu pis bırakmışlar. Bakın görüyor musunuz? Yerde çam pislikleri falan var. Çamlar olduğu için. Bizim oda karaya bakıyor. Denize bakmıyor. Denize bakanı tutmadık. Karaya bakanı tuttuk. Çünkü boşluk olursa denize bakanı veriyoruz zaten dediler ama palavraymış. Neyse, şurada küçük bir Ecem'i göreceğiz. Ece çekil. <laughs> Şurada da böyle bir dolabı var. Sürgülü iki kapaklı bir dolap. Dolabın içinde kasa falan da var. Yani özel eşyalarınız olursa kitlemek istediğiniz değerli eşyalarınız koyulabilir. Bu şekilde başuçlarında prizler var. Yani gayet iyi, fena değil. Ortalama bir otel. Temizliği falan aslında güzel görünüyor ama hijyen kısmına indiğinizde bilmiyorum, tuvaleti, banyosu beni çok da tatmin etmedi. Ama görüntü falan iyi. Yemekleri de güzeldi. Öğle yemeğini yedik. Bu şekildeydi. Bu arada biz şeye geldik. Efesia'ya. Kuşadası'nda Ephesia Otel'deyiz. Zaten internetten bakabilirsiniz beğenirseniz. Dur kendime çevireyim. Beğenirseniz zaten internetten bakabilirsiniz. Çünkü bu arada gerçekten tipim çok kötü. Gece 5'te, 5.30'da yattım, 9'da kalktım. Yani 3-4 saat falan uyudum. Suratımda hiç makyaj yok, sivilcelerim çıkmış falan derken. Neyse zaten birazdan denize ineceğiz. Bir denize gireceğiz. Ondan sonra da bakalım artık geri çıkarız, dinleniriz muhtemelen. Yol kısaydı ama yine de insan yoruluyor. Bu arada ben kameraya değil sürekli ekrana bakıyorum. Zamanla inşallah <laughs> kameraya bakmaya da alışacağım. O yüzden bunun da kusuruna bakmayın eğer gözüm şaşı gibi çıkarsa videoda. Neyse, Ecem kıyafetlerini yerleştiriyor. Ben de üzerimi değiştireyim. Birazdan size denizi, bahçeyi falan çekerim. Otel denize sıfır bu arada. Zaten giderken size gösteririm bahçeyi falan. Havuza girmeyi düşünmüyorum ama belli de olmaz. Hani koronadan dolayı çok havuza girmek istemiyorum. Ama girebilirim. O da bilmiyorum. Havuzu normalde severim ama işte koronadan korktuğum için emin olamıyorum havuza girip girmeme konusunda. Neyse birlikte göreceğiz artık neler yaptım. Ben şimdi üstümü değiştireyim, mayolarımı giyeyim, bikinilerimi ya da işte ne giyeceğim bilmiyorum. Birazdan görüşürüz. Şimdi indik sahile. Birazdan gireceğim denize. Krem sürdüm. Onun emilmesini bekliyorum. Taşlık gibi görünüyor. O beni üzdü. Aslında yorumlarda kumluk yazıyordu. Deniz ayakkabısı almadan geldim. Buradan alırım diye. Otele gelirken de giremedik bir yere. Olmadı akşam çıkar alırım.
Öyle yani. Deniz böyle görünüyor. Çok öyle dalgalı değil, sakin bir deniz. Girince bakalım temiz mi içerisi. Şimdi denizden çıktık arkadaşlar. Biraz şaftım kayık, saçlarımı falan taramadım. Şöyle göstereyim size. Kamerayı çevireyim. Su ilk başta baktığınızda taşlı gibi ama azıcık bir kısım taşlı. Daha sonra çok berraklaşıyor. Gerçekten çok güzel. Dibini görüyorsunuz ve sakin. Bilmiyorum otelin plajı olduğu için mi? Halk plajı nasıldır ama su çok temiz, çok berrak ve bayağı gidiyorsunuz gidiyorsunuz derinleşmiyor. Çok sığ. Umarım sesim geliyordur dalga sesinden. Mikrofonum yok çünkü. Biz mesela bayağı ilerlere gittik. İlerler tertemizdi. Bakın dibi görünüyor ya, aynı böyleydi. Ve taş şurada bitiyor. Daha sonra full kum. O yüzden çok beğendim. Deniz ayakkabısı getirmediğime pişman oluyordum ama gerek yok yani deniz ayakkabısına. Denizi muazzam. Daha nasıl abartılır bilmiyorum. Muğla'da tekne turuna çıktıysanız Muğla'daki tekne turlarında koyların sularının ne kadar temiz olduğunu bilirsiniz zaten. Burası da öyle. Gerçekten yani bilmiyorum, şu bakın elimle gösteriyorum. Biraz bu teknenin ilerisindeydik biz. Oralarda yüzdük. Tertemizdi. Dibi görünüyordu. Su çok berrak ve ılık bir de. Mesela Temmuz'un başındayız. Normalde biz Ağustos'ta, Eylül'de gireriz denize sıcak diye. Bu sene erken geldik. Ona rağmen çok sıcak ve güzeldi su yani. Burayı beğendim. Ama tabii diğer plajlar nasıldır Kuşadası'nın bilmiyorum. Biz şu an Yayvan Su. Yayvan suydu galiba. O mevkide otelimiz. Şöyle bir genel çekeyim. Şurası sahil diye arkadaşlar. Şöyle ayak yıkama yerleri var. Daha sonra bakın. Burası bahçesi. Normalde burada şezlonglar oluyormuş ama bugün bir düğün için kiralamışlar. Düğün için de kiralanıyormuş aynı zamanda. Şurada sinek, şuradan şey alacağız işte, hamburger alacağız. Acıktık biraz. Şurada da pide house var. Pide falan yaptırmak için. Daha sonra mini club falan varmış. Bahçesi böyle çimen. İleride havuzu falan var. Bu şekilde. Aydın tarafının pidesi meşhur zaten biliyorsunuz. Ben pideyi de çok severim. Yorumlarda okumuştum. Otelin yorumlarında pidesi çok güzel falan yazıyordu. Şimdi bakalım tadacağım. Hamburgerle pizza aldı bizimkiler de. Babamla kardeşim. Bakın şurası da lobideki barıydı sanırım. Üst kattaki kahvaltı kısmı. Bir de ön tarafta yemek kısmı var. Bayağı fazla restoranı var. O yönden güzel. Şimdi gidelim Pide House'a. Şöyle arkadaşlar, Pide House dediğim yerden pide aldım. Kıymalı pidesi böyle. Bakalım tatmadım daha. Bu da hamburgeri ve pizzası. Tadına baktıktan sonra da yorum yaparız. Bakın size şöyle çekeyim. Şu an ben havuzun önündeyim. Şöyle göstereyim. Havuz burada. Şu çimenlik alandan sonra da deniz. Otelin bahçesi bu şekilde. Az önce deniz kenarında uyumuş kalmışım. Kardeşim uyandırdı. Şimdi havuza gireceğiz. Korona var diye havuza girmek istemiyordum ama şu an boş, bakın doğru düzgün insan yok. O yüzden gireceğim. Ecem girmiş, ona bulaşırsa bana da bulaşır zaten, aynı odada kalıyoruz. O yüzden ben de giriyorum.
Şimdi odaya çıktık arkadaşlar. Balkona eşyaları koyacağız kurutmak için. O sırada bakın ne gördük. Bizim odamız deniz manzaralıymış. Ucundan kıyısından. Şu yangın merdiveni olmasa çok daha güzel görünecekmiş ama maalesef yangın merdiveni var. Yine de deniz manzaralı yani, ufacık da olsa. <laughs> Mutlu oldum ya görünce. Baksanıza çok güzel görünüyor. Keşke ön taraflarda olsaydı odamız ya. Neyse artık sağlık olsun. Evet, biz şimdi hazırlandık. Denizden gelmiştik. Duşlarımızı aldık. Üzerlerimizi değiştirdik. Yemeğe ineceğiz. Hazırlandık dediğimde bakın ben hiç makyaj yapmadım. Bir şey yapmadım ve size bir şey söyleyeyim. O kadar rahat bir tatil geçirmek istiyorum ki makyaj malzemesi hiç getirmedim yanımda. Bu tatilde makyaj yapmayı düşünmüyorum. Kombin getirmedim ve en kötüsü terlik getirmeyi unutmuşum. Bu çocuk gülüyor sabahtır. Kendisi çeşit çeşit terlik getirmiş. Ben iki terlikle gelmişim. Birini denizde giyiyorum, bir de siyah. Neyse ki onun terliklerinden birinin kalıbı küçükmüş. Onu giyeceğim şimdi. Onu kombinleyeceğim. Arkada dağınık duran da benim yatağım. Havluyu içine serdim. Dışının çok temiz olacağını düşünmedim. Öyle Ecem böyle elbise giydi. Ben de böyle şort ve askılı takımı giydim. Birazdan yemeğe gideceğiz. Yemek kalabalık olmazsa size göstermeyi düşünüyorum. Menü nasıl, neler var. Bu arada ben hala kameraya bakmaya alışamadım. Tripodumuz da burada. Tripodu da hiç almadık yanımıza. Umarım sallamadan çekiyoruzdur. Öyle işte arkadaşlar. Kameraya bakamıyorum. O yüzden beni şaşı sanmayın. Alıştığımda şu noktaya bakacağım. Kameraya bakacağım. Şimdi biz yemeğe inelim. <laughs> Ecem gülüp durma. Sürekli gülüyor. Şimdi biz yemeğe inelim. Size de nasıl olduğumuzu gösterdik. Dediğim gibi benim için oldukça salaş bir tatil. Saçlarım birazdan kıvırcık olur zaten sıcağın etkisiyle. Ecem için bilmiyorum şık bir tatil olacak mı? Ama bugün yol yorgunluğu var. Bir de cidden iyi yüzdük. Benim uykusuzluğum da var. O yüzden çok hazırlanmadık. Artık yarın bakalım Ecem neler yapacak. Ben yine hazırlanmam arkadaşlar. Neyse şimdi görüşürüz. Biz yemeğe. Arkadaşlar yemek saatinden yarım saat sonra indik. Ona rağmen çok kalabalıktı restoran. O yüzden çekemedim. <laughs> Sonra da yemeğe dalınca yemekleri de çekemedim.
Bu neymiş?
Şimdi size şöyle bir göstereyim. Bugün patates aldık. Ondan sonra tavuk döner aldık.
Ha, mürdük ezmesi mi bu?
Ben de bir tanecik butla pilav aldım. Hem dönerle yerim diye. Biraz da patates aldım. Daha sonra şöyle bir tatlı aldık. İsmini unuttum şimdi. Ben patlıcan kebabı aldım. Ecem patlıcan yedi ama maşallah sildi süpürdü.
Mürdük ezmesi olur bizim köyde.
Bir de şöyle bir salata aldık. Bugün yediklerimiz bu kadar. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şöyle iniyoruz. Karşıya gün batımını kaçırmayalım diyoruz. Burasının gün batımı meşhur. Ama bakalım düğün de var. Dedim ya size sabahtan. Otelin bahçesini kiralamışlar bugün. Bilmiyorum yetişebilecek miyiz? Şöyle gidelim bakalım gün batımına doğru. Ama şu an pembelik kameraya yansıyor değil mi? Bakın azıcık da olsa. Bakın şu an düğün için süslenmiş otelin bahçesi. Gelinle damat gelmemiş. Biz de görüyoruz tanımadığımız insanların düğününü. Sahile doğru giderken gördüğünü kamera çekti. Muazzam bir görüntü var. Harika bir gün batımı manzarası. Şimdi daha da yaklaşalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Harika değil mi ya? Harika, muazzam. Keşke gözümün gördüğünü çekse kameram. Bakın size nikah kıyılacak yeri de göstereyim. Bence çok şanslılar. Bakın.
Şöyle bir yer oluşturulmuş. Davetler fotoğraf çekiliyor galiba. Şöyle göstereyim gün batımını. Orayı sonra tekrar gösteririm. Deniz de bayağı dalgalanmış ama harika yani. Denizin dibine iyice yaklaştım. Şöyle size bir poz çekeyim. Harika.
Evet arkadaşlar, durum güncellemesi yapıyorum. Şu an odadayım. Yemekten sonra aşağıda gösteriler, eğlenceler falan oldu. Onlara katıldık. Yürüyüş yapıp geldik ya, size gün batımını falan çektim. Ondan sonra işte o eğlencelere katıldık. Sonra odaya çıktık. Benim biraz bilgisayarda işlerim vardı. Onları hallettim. Aşağısı da bayağı serinledi bu arada. Odaya da geç çıktık zaten. Erken çıkmadık. Aşağısı da bayağı serinledi. O yüzden üstüme bir kısa kollu tişört giydim. Aslında uyuyacaktım. Çok uykum geldi. Yarın da sınavım var. Büte kalmışım bir dersten. Ona gireceğim ama hiç bakamadım. Tatilde gerçekten hiç ders çalışılmıyor. Normalde de bıkmıştım zaten ders çalışmaktan. Neyse, kardeşim bir yürüyüş yapalım dedi. Daha doğrusu bizimkiler bir yürüyüş yapalım dediler. Sahile ineceğiz hemen otelin önüne. Oraya iniyordum. Oraya inmeden size bir haber vereyim dedim. Artık yarın kahvaltıda çekerim muhtemelen. Bugün daha fazla bir şey çekmem. Zaten gösteriyi falan da çekmedim. Çünkü çekiyorum. Telif hakkı yiyor. Paylaşamıyorum müzikten dolayı. Müzikliydi tüm gösteriler. Aslında çok güzel bir gösteriydi gerçekten. Türkiye'yi tanıtan bir gösteriydi açıkçası. Yabancıların izlemesi çok hoşuma gitti özellikle. Gerçekten çok hayran izliyorlar. Neyse öyleydi işte. Başka bir şey söylemeyeceğim bugünle alakalı. Birazdan otelde çorba varmış. Gece çorbası. Bilmiyorum yer miyiz? Pek sanmıyorum. Tıka basa doyduk. Öyle işte arkadaşlar. Ben şimdi denize iniyorum yürüyüşe. Gece denize girmeyi hep istemişimdir ama korkuyorum. Gerçekten ürkütücü, ürkütücü geliyor karanlıkta. Öyle. Daha fazla lafı uzatmayayım. Odanın gece halini göstereyim size bir saniye. Odanın gece hali de bu şekilde. Şu iki aydınlatma var. Aynısından bir de şurada var tablonun üstünde. Bir de sadece şu var. Bununla aydınlanıyor. Biz şu lambaları falan açmadık. Yeterli bir aydınlık. Zaten gece gece ne yapacağız odada? Yani gayet yeterli bu aydınlık. Uyuyacağız zaten birazdan. Dediğim gibi bugün bir de ben çok uykusuzum. Dün gece 5:30 gibi yatıp sabah 9'da kalktım. O yüzden şimdi gideyim aşağıya. Bir onların da gönlü olsun. Yürüyüp geleyim. Kahve içtim zaten uykum açılsın diye. Yürüyüp geleyim. Daha sonra artık uyuyacağım. Yarın sabah kahvaltıda görüşürüz. Size asansöre binmişken şunu da söyleyeyim. Otelin bence tek kötü yanı asansörleri. Çünkü lobi, restoran falan diye ayırmamışlar ya da spa diye. Hepsi böyle iniyor çıkıyor. Bir tanesi aslında bir şeye hizmet etse daha rahat kullanılır. Çünkü kalabalık da bir otel. Neyse şimdi kapı açılacak. Devam ederiz.
Arkadaşlar hiçbir şey çekmem dedim. Ancak şu an neredeyim biliyor musunuz? Can Kurtaran Kulesi'ne çıktım. Buradan her şey daha güzel görünüyor.
Yüksekten bakıyorum şu an. Ama siz karanlık görüyorsunuz. Çünkü deniz alabildiğine karanlık. Korkmasam gece girmeyi çok isterim. Ama gerçekten su o kadar berrak ki dibi görünüyor ya. Çok güzel. Bayıldım buraya. Neyse ben şimdi Cankurtaran Kulesi'nden ineceğim. Bakın bayağı bir yüksekteyim yani. Size bunu da çekeyim dedim. Daha doğrusu kendim için ölümsüzleştiriyorum şu an. Sabah olsa çıkamam kalabalıkta. Fırsattan istifade tünedim buraya.
Günaydın arkadaşlar. O kadar uykum alamamışım ki şiş yüzümden bellidir. Şimdi kahvaltıya indik. Size, of yine kameraya bakamıyorum. Size kahvaltıyı göstereceğim. Bakın şimdi bu bizim masamız. Biraz yine abarttık. Açık büfe olunca Türkler hep abartıyor. Ben pankek, tost ve sucuk aldım. Burada da peynir tabağı yaptık. Bu kadar benim aldıklarım. Şu poğaçadan almış Ecem. Çok da farklı bir şey yok. Bir de açma aldık. Zeytin, çikolata falan filan. Yemek isterseniz çeşit çok ama biz bu kadar yeter diye düşünüyoruz. İkinci günden merhaba arkadaşlar herkese. Yine kameraya bakamıyorum. Neyse az önce kahvaltıda çektim. Şimdi güneş kremimi falan sürdüm. Denize gitmek için hazırlandım. Bugün pek ayılamadım. Sınavım da var saat 3'te. Büte kaldım. Akşam söylemiştim galiba size. Şimdi size gitmeden haberdar edeyim dedim. Bugün çok çekim yapamayabilirim. Sınav stresim de var. Şimdi biraz yüzüp geleceğim zaten odaya. Gerçi 2'den önce gelmem. Gelsem ne yapacağım? Ders çalışmayı düşünmüyorum. Sizi şimdi balkondan selamladım. Bir de sabah sabah denizi göstereyim. Kapatayım.
Kahvaltı salonu denize bakıyor. Oradan biraz baktım. Çok güzel görünüyor ve daha boş, pek insan gelmemiş. Ama Kuşadası'nın bir de şöyle bir şey var. Mesela şu an Antalya'da falan olsak yapış yapış olurduk. Sabah saatlerinden yanmaya başlardık. Suya girelim diye koşardık. Ben şu an üşümekten korkuyorum. Çünkü hava çok güzel ve esiyor. Serindi yani kahvaltı salonunda üşüdüm. Elbise giymiştim. O yüzden şimdi denizi merak ediyorum. Görünüyor zaten ileriden de bakın. Şimdi otelin bahçesinden gideceğiz. Öyle işte arkadaşlar. İkinci gün başladı. Çok bir şey olmazsa değişik bir şey bugün çekmem herhalde. Zaten çekersem de görürsünüz. Haydi görüşmek üzere diyorum. Gürültü var, sesim gelecek mi bilmiyorum ama bakın tatilde bütünlemeye giriyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bu bir dramdır, dram.
Bitti ama ben de bittim yani. Umarım geçmişimdir. Alttan dersim kalsın istemiyorum. Elimden geleni yaptım. Artık hayırlısı olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdi yüzmeye. Biraz stresim azaldı. Gerçekten bugün çok stresliydim. Tatilden yani bir şey anlamadım bugün. Cidden sabahtan beri ne yüzebildim ne bir şey yapabildim. İnsan stres oluyor. Bir de büt çok kötü. Tekrar olmadığı için. Umarım alttan kalmaz. Dualarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar o da her geçen gün dağılırken bugün de size yemeği yemeden bir selam vermek istedim. Bugün böyle lila bir crop giydim. Altımda da bol bir pantolon var şöyle.
Bugün de böyle giyindim. Saçlarımı da ördüm. Kafam biraz tuhaf duruyor ama olsun. Şimdi yemeğe gideceğiz. Bugün akşam canlı müzik varmış program olarak. Ona katılırız herhalde. Şimdi gün batımında bir fotoğraf çekilmek istiyorum. Hava da biraz kapandı ama güneş kaçmazsa inşallah size bilgi vereyim dedim. Haydi görüşürüz.
Yine fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Birkaç tane çimenlerde çekildik. Konuşsana sen, niye poz veriyor, fotoğraf çekiliyor sandı. Denize yakın da çekileceğiz. Sonra bitireceğiz. Size yine gün batımını göstereyim bir saniye.
Yine harika batıyor burada. Biz de şurada fotoğraf çekileceğiz.
Buradaki aynadayız. Bu sefer biraz karanlık çıkıyor. Az önce fotoğraf çekilmek için giyinmiştik. Şimdi değiştirdik üstümüzü. Ben böyle bir elbise giydim. Ecem de şort ve askılı giydi. Tekrar aşağı ineceğiz. Tatlı yemedik, tatlı yiyeceğiz.
Üst katta kalıyoruz. Bir kat daha vardı, merak ettik. Ve şu an otelin terasındayız. Bakın Kuşadası'nı tepeden göstereceğim size. Çok güzel görünüyor. Gerçekten şurada da Ecem. Güneş battı ama gökyüzü hala pembe. Bakın. Bir saniye, el değiştiriyorum. Şöyle götüreyim sizi. Çok güzel görünmüyor mu ya? Buranın gün batımına gerçekten bayıldım. Çok güzelmiş. Bakın. Bayağı da büyük bir tatil kasabası. Kasaba değil burası gerçi. Kuşadası bayağı büyük bir yer. Şehir kısmı da var galiba. Diğer gittiğim tatil beldeleri hep daha küçük oluyordu. Burası oldukça gelişmiş. Yan tarafta da bakın bizimki gibi denize sıfır oteller var. Seçenek çok fazla. Ama biz otelden çok memnunuz. Onu da söyleyeyim size. Bakın. Çok güzel. Bu bahçesi otelimizin. Direkt buradan plajına. Burayı size göstermesem olmazdı. Şu an altın bulmuş gibi seviniyoruz kardeşimle. Burada da bir iki poz fotoğraf çekileceğiz. Şimdi kapatayım.
Akşam yemeğine giderken kamerayı yine açayım dedim. Gerçekten sıfır makyajlı bir tatil geçirdik. Bu yüzden kendimle gurur duyuyorum. Bu deniz kenarında giyerim diye yanıma aldığım bluzu giydim bugün de. Ay bir dakika, açıyı ayarlayamadım. Bugün de bunu giydim. Yani öyle çok şık giyinmiyorum zaten. Makyaj da yapmıyorum. Gayet doğal gidiyorum. Bugün aslında çekeceğim bir şeyler vardı. Ama unuttum ya ne çekeceğimi. Bir şey çekecektim gün içinde. Telefon uzaktaydı falan derken. Artık bugün tatilin son akşamı. İlk iki gün çektim, sonra pek çekmedim. Yarın da yolda bir yerlere uğrarsak çekerim. Öyle işte. Bugün de ne giydim göstereyim dedim. Daha doğrusu bugün de kamerayı bir kez de olsa açmış olayım dedim. Neyse o zaman görüşürüz. Ben yemeğe gidiyorum.
Selam arkadaşlar. Başladığımız gibi bitiriyoruz.
Bugün tatilin sonu, 4 günü geçirdik. 4 gün bitti. Şimdi otelden ayrılacağız. Çıkış vaktimiz geldi. Bu süreçte, daha doğrusu bu tatilde iyi kötü bazı görüntüler çekmeye çalıştım. Umarım seversiniz. Otel kısmı bitti. Şimdi Kuşadası çarşıya falan bir gidelim diyoruz. Kuşadası'nı genel olarak bir gezelim diyoruz. Oralarda da çekmeyi düşünüyorum. Çekemezsem zaten tekrar bir kapanış yaparım arabadan. Yine makyajsız çok doğal bir tatil oldu. Bakın suratımda bir gram makyaj yok. Bunu belirtiyorum çünkü insan kendini makyajsız bazen kötü hissediyor. Arkada da Ecem var. Ecem bay bay de. Evet, biz şimdi otelden çıkıyoruz. Size bunu bildireyim dedim. Zaten kapanışı yaparken genel olarak da yorumlarım. Bu bir durum güncellemesiydi.
Şu görünen Kuşadası Kalesi arkadaşlar. Hızlı devam edebilirsin ya, fotoğraf çekmiyorum. Şuradan çıkılıyormuş.
Kuşadası Kalesi'ne geldik arkadaşlar. Şu an geldiğimiz yerde Kuşadası Kordon yazıyor ama çok bilmiyorum, daha ilk defa geldiğimiz için. Bakın şurada ileride bir Kuşadası yazısı var. Böyle ara ara görüntüler çekeyim. Tatil aksesuarı hal hal alındı. 7,5 lira. 3,10 liraya magnet alındı. Pazarlık yapa yapa. Öyle işte, şu an devam ediyoruz gezmeye. Bir dakika, ağaçlar denk geldi. Hep kaleyi göstereceğim. Gayet güzel görünüyor bakın. Şurada da kale. Şimdi oraya çıkacağız.
2 saatlik turlar varmış Milli Park koylarına giden 15 lira. Bu da dikkatimi çeken bir detaydı. Bakın şurada. Buradan saat saat kalkıyor. 2,5, 3,5, 5,5 falan. Ama biz katılmayacağız. Biz şimdi kaleye giriyoruz.
Geldik. Girişi böyle. Bunlar güvercin evleri arkadaşlar. Ay, nefes nefese kaldım çıkarken. Şimdi yukarıdan manzarayı göstereceğim size. Güvercin adası olduğunu tahmin ediyorum. Burada okuduğum kartlardan. Bu şekilde daha yukarısı var. Çıkmadık tamamen. Tabii balık iskeleti varmış bu kale gibi şeyin içinde. Ama kapısı kilitli. Gösteremiyorum da göremiyorum da.
Arabaya döndük arkadaşlar. Zeus mağarasına gidecektik aslında. O da Milli Park'taymış ama ters istikamette kalıyor bizim için. Hava da çok sıcak. O yüzden vazgeçtik. Nasılsa Kuşadası uzak değil, yine geliriz diye düşünüyoruz. O yüzden dönüş yoluna geçtik.
Otelden öğle yemeği yemeden çıktığımız için şimdi bir yemek molası verdik. Nova'da da Söke'de Nova'da Outlet var ya, oradayız. Hem biraz mağazaları gezeceğiz hem de bir tavuk dünyası molası vermiş olduk.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirmek için açtım kamerayı. Biz yolda AVM'lerde falan mola verdik. Yemek yedik, kahve içtik, bir şeyler aldık derken artık eve çok yaklaştık. Çekecek daha fazla da bir şey yok. Arkada gördüğünüz gibi yorgunluktan bayılanlar falan var. Ecem mesela. Zaten eve gidince muhtemelen yeni bir vlog daha başlatacağım. Çünkü sürpriz bir yere daha gidiyoruz. Onu da bir sonraki vlogda söyleyeceğim.
O yüzden tatilime eşlik ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz videoyu. Oteli falan da elimden geldiğince gezdirmeye çalıştım. Merak eden olursa diye, gitmek isteyen olur, düşünürse diye. Genel olarak memnun kaldığımız bir tatil oldu. Güzeldi otelde, temizdi. Yani çok hijyenik değildi banyo, tuvalet ama temizlik olarak güzeldi genel alanlar falan. Yemekler çok lezzetliydi. Denizi süperdi. Pırıl pırıldı gerçekten. Denizine bayıldım. Otelin denize sıfır oluşu da büyük kolaylıktı. O yüzden tavsiye ederim. Düşünebilirsiniz gittiğimiz oteli. Neyse, ben artık burada videoma bir son vereyim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şu an ters ışık olduğu için biraz karanlık çıkıyor olabilirim. Bunun da kusuruna bakmayın. Bu benim yüz yüze çektiğim ilk vlogtu. Umarım beğenirsiniz. Fikirlerinizi benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum.